Yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya olan yaklaşık iki bin konut dört yıldır imara kapalı. Üstelik bahsettiğimiz bu yer depremde en çok hasar gören bölgelerden biri. İstanbul Avcılar. Hasarlı binalarda oturanlar ölüm tehlikesiyle karşı karşıya. Çünkü evleri yıkılamıyor ve yenisi de yapılamıyor. Yaşanan bu mağduriyetin sebebi ise resmi kayıtlarda böyle bir yerleşim yerinin bulunmaması.
Çatlak duvarlar, derin yarıkların oluşturduğu kolonlar, her biri riskli, her biri çökmek üzere. Ev sahiplerinin başlarına yıkılması an meselesi ama gidecek yerleri olmadığı için mecbur yaşamaya devam ediyorlar.
Tabut evi var yani, başka bir şey değil ki.
Avcılar'da sekiz katlı bir binanın hemen içindeyiz. Öyle bir görüntü var ki gerçekten de tüyler ürpertici. İşte ana taşıyıcı kolonun halini görüyorsunuz. Bakın elimle neler yapabiliyorum. Ben elimle bunu yapabiliyorsam deprem bu binaya neler yapmaz.
Burası Avcılar Deniz Köşkler Mahallesi. Doktor Sadık Ahmet Paşa Caddesi'nin sahile bakan alt kısmı. Deyimi yerinde ölümle yaşam arasında bir yer gibi. Çünkü iki bin konut ve iş yeri on dört yıldır imara kapalı. İşin en tuhaf yanıysa resmi kayıtlarda böyle bir yerleşim yeri görünmüyor. Hal böyle olunca yıkılıp yenisi de yapılamıyor.
Gecenin üçü mü dördünde hepimiz kalktık, dışarıya çıktık. Üç dört gecede ben çocuklar birlikte salonda yatıyorum yani.
Avcılar Deniz Köşkler Mahallesi'ndeyiz. Enteresan bir görüntü var. Şöyle döndüğümüz zaman burası iki bin sekiz yılında riskli olduğu gerekçesiyle imara kapatıldı. Yolun karşı tarafındaysa sorun yok, imara açık, müdahale edilebilir. İşte riskli binalarda, çatlak binalarda, yarık binalarda her şeye rağmen çok sayıda insan oturmaya devam ediyor.
Düzce depreminde bile e, sabaha karşı hissettik bunu ve sabaha kadar hepimiz tedirginlikle e, oturduk ve bekledik.
Caddenin hemen üst tarafında yaşayanlar için böyle bir problem bulunmuyor. Mağdurlar imar izni çıkmadığı için evlerini kendi imkanlarıyla korumaya çalışıyor. Kimi dış cepheye mantolama yapıyor, kimi de demir çubuklarla binaları ayakta tutmaya çalışıyor.
Durup dururken yıkılan binalar oldu benim bildiğim kadarıyla.
Durup dururken. Bütün ölüm riskine rağmen insanlar oturmaya devam ediyor. Kendilerince de bazı önlemler almışlar ama çok da sağlıklı görünmüyor. İşte bakın apartmanın giriş noktasındaki yürüyüş yolunu görüyorsunuz ve yürüyüş yolunun hemen altında bir demir blok var ve o bloğun o yürüyüş yolunu tutması sağlanmaya çalışılmış ama ne kadar sağlıklı, ne kadar güvenli elbette tartışılır.
E, senelerdir bunların hepsine makyaj yapılıyor, dış montalamaları yapılıyor. Bu e, Bütün Avcılar'daki sahil bölgesi hep aynı durumda.
Kameramızı kaldıralım. İşte bakın demirler tamamen paslanmış, dışarıya doğru çıkmış. Yetmiyor. Şöyle döndüğümüzde aslında ne demek istediğimiz çok net gözler önüne seriliyor.
Avcılar doksan dokuz depreminde ciddi hasar almış, yıkılan binalar olmuştu. Bölge Düzce depreminin etkilerini de yaşadı ve tehlike önlem alınmadığı için büyüyerek devam ediyor.